Bir koltuk var ortada. O koltuğa bir de göz dikenler var. Hı hı. O koltuğa emanet oturduğunu zanneden bir akıl var. Ve o akıl şimdi süreci kaldıramıyor. Niye? Ya diyor emanet oturtturduk. Hani bana verecektin. <laughs> Ya sana her türlü desteği verdik.
Tabii.
Nereden çıktı şimdi bu öne geçme e, ayak oyunları?
Hani tavşandın, ne oldu, zıplayacaktın hani.
Ha, demeye getiriyor.
Zıpla in bakalım, inmiyor şu anda.
Ha. Ben o nedenle samimiyeti sorgularım. Şimdi burada e, ben e, yazdığım köşe yazılarında da zaman zaman değindim. Acaba dedim Özgür Özel yapmış olduğu bu hani olumlu olması gereken siyaseti inandığından mı yapıyor yoksa Ekrem İmamoğlu'na bir ayak çalımı mı? E, onu ekart etme mücadelesi mi? Bunu dedim ya anla.
Güzel, ben çıkardım üçüncü maddeyi. Siz diyorsunuz ki Ekrem İmamoğlu'yla e, mücadele için.
Evet.
E sonuçta koltuk
Hem de
Tamam, bu güzel, farklı bir madde sonuçta.
yani. Sonuçta koltuk yani.
Bunu da ekliyorum. Peki.
ha, hem de hem de hem de var ya e, Nesibe, biz bu kavganın önümüzdeki günlerde,
Koltuğu sevdi yani, kalmak istiyor adam.
Ekarte etme mücadelesi.
haftalarda e bak önümüzdeki haftalarda çok daha alevlendiğini göreceğiz. Şimdi İmamoğlu daha göreceksin bak.
Daha ne olacak? Daha ne olacak bu?
İmamoğlu'nun şimdi modu şuydu. Ben e, Özel'i desteklerim. Belediye başkanlığı emanet devam ederiz. E, destekledik ya. Daha sonra Özgür Özel'den koltuğu alır. Cumhurbaşkanlığı seçimlerine kendimi de konumlatır. Bu ipi göğüslerim. Hikayeyi buna kurdu.
E, planlıyordu yani.
Heh, planı buydu.
Plan buydu.
Hikaye buna kuruldu. Özgür Özel'i de neticede Cumhurbaşkanı olunca parti genel başkanı yaparım. Dolayısıyla bir basamak, bir zıplama tahtası olarak hem belediye başkanlığı hem de C H P'yi kullanırım. Ne var ki? Benim şahsi menfaatim söz konusu. Onun için C H P'nin belediye başkanının lafı mı olur demeye getiren hamleler yaptı. Hesap tutmadı. Niye? Çünkü Özgür Özel başta bu havayla işe girse de daha sonra bana göre çok akıllı bir siyaset izledi. Bir anda bütün okları üstüne çevirdi. Gündem oldu, gündem oluşturdu. Ekrem İmamoğlu'nu ikinci plana düşürdü ve herkes Özgür Özel, Özgür Özel.
Ekrem'de koltuk elden
Yani bir nevi, bir
Ha.
gidiyor demeye başladı.
nevi sizin söyleminizle Ekrem İmamoğlu şu sürece kadar en azından bir, bir miktar ekarte etmeyi başardı aslında diyorsunuz.
Başardı, başardı. Bununla hiç şüphe yok.
Bir miktar değil, bayağı bir başardı.
Bayağı başardı.
Peki. Şimdi devam edelim.
Bilemiyorum.
Coşkun Bey, biraz önce e, dediniz ki siz, ben Özgür Özel'in bu yumuşama e, konusundaki tavrını, e, daha yumuşak bir dil kullanmasını, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşmesini, tüm eleştirilere rağmen, C H P tabanından e, ve medyasından gelen eleştirilere rağmen bunu sürdürmesini, işte Yılmaz Özdil'e kırk yedi yıldır biz e, bu dili kullanarak kaybettik mealinde söylüyorum ama bunları dışladığımız için kazandık tarzındaki söylemlerini aslında bunun üzerinden Ekrem İmamoğlu'nu ekarte etme mücadelesi olarak yorumlamıştınız. Şimdi onu açalım lütfen, buyurun.
Evet, şimdi niye öyle bir şey dedim? Ee, bir kere Özgür Özel'in kafasında e, Cumhurbaşkanlığı adaylığını hep var olduğunu bir kere bileceğiz. Peki Özgür Özel'in bu yarışa girebilmesi için basamak yapacağı en kritik yerler neresi? Belediye Başkanlığı, iki Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı. Özgür Özel, e, İmamoğlu'nun ikisi de umurunda değil. Hedef Cumhurbaşkanlığı. Ve dikkat et, zaten yaptıklarıyla, icraatlarıyla bunu çok net gösteriyor. Mesela bayramda ben sosyal medyasını takip etmiyorum da edenlerden duyduğum işte halkla iç içe, yaşlıların elini öpen, hürmetkar, işte her e, nabza göre şerbet veren bir siyasi kimlik e, oluşturmaya çalışıyor. Bu net görülüyor.
E, Bay Kemal de bunu yapmaya çalışmıyor muydu?
Tasvir. Yok, Kemal'de bu kadar yoktu.
Komutanım.
Bak
Hayır, helalleşiyor. Halkın adamı helalleşiyor. Türbe ziyareti bilmem ne falan.
şöyle sonlarda da yapmaya çalıştı. Hani o elbise oturmadı.
Ne oluyordu hocam?
Ya buna oturuyor mu diyeceksin ama <laughs> hani bu nispeten ilk başta ben e, hep benim söylediğim bir şey vardır.
Olmadı değil mi?
E, Ekrem İmamoğlu bir projedir. O proje kapsamında baştan böyle bir giriş yaptığı için nispeten ha. örtüştürüyorlar. E, ve özel uçakla Almanya'ya maça gidiyor.
Ya.
Ekrem İmamoğlu için söylüyorum.
Evet ya. Sen özür.
Ama sadece maçı değil, galiba orada bir toplantıya da katıldı kendisi.
Bilmem.
Tabii özel, özel jetle ne güzel.
Evet, bilmem.
Oh. Tasarruf tedbirleri. Oh.
E, o, orada e, e, orada maçta işte halkla iç içe, halka e, mavi boncuk dağıtan bir Özgür Özel tablosu var.
İstanbul yarısı İstanbul'a. Oy verenlere de oh. Çok iyi geldi. Tabii tabii.
Şimdi bu neyi gösteriyor? Ha, hep kafasında bu şey var. Zaten bunun için koşturuyor. Peki Özgür Özel'in yerine kendini koy. Neticede seni emanet olarak oraya oturturan bir akıl, bir güç var. Ama o güç bir gün gelip ver bakalım koltuğu diyecek. Ben de eğer bırakmak niyetine değilsem veya siyasi bir beklentim, bir geleceği e, çizmeye çalışıyorsam yapacağım iş bu kişiyi ekart etmektir. Onun da yolu ne? Kendini daha çok konuşulur, kendini böyle daha çok ezberleri yıkan bir kimliğe dönüştürmektir. Şu an Özgür Özel'in bir anda hani o e, fiziki imajında da değişikliğe gitmesi, söylemlerde böyle gerçekten ezber bozan söylemleri dillendirmesi, ziyaretler, bunlar e, hani bana göre bu niyetle atılan adımlar.
Hı hı.
Ha ben felaket tellal olmayayım ki tekrar söylüyorum, inşallah yanılırım. Özgür Özel gerçekten siyaset bunu istediği için, gerçekten vatan, millet menfaatleri bunları gerektirdiği için böyle bir yaklaşımla ziyarette bulunsun.
Yani o zaman hala siz samimi ya da samimi değil diyemem diyorsunuz Hikmet Bey.
Ha, ama hani bana desen ki hangisi ağır basıyor?
Ben samimi bulmuyorum dedi.
Samimi olmadığı tarafı bana ağır basıyor diye söylerim.
Hı hı.
Niye? Ya öylesine kritik cümleler kuruyor ki şu son günlerde, kritik konularda. Diyorsun ki ya değişen bir şey yok.